Merhaba arkadaşlar, 9 Mart'taki denememizin sorularını şimdi hep birlikte çözelim. Bu bilgiler sosyal bilgiler dersinin hangi alandaki kazanımıyla ilgilidir demiş. Paragrafımızı hemen okuyalım. Sosyal bilgiler dersinde öğretmenimizin insanların selamlaşma biçimlerinin ülkeden ülkeye değişiklik gösterdiğini söyledi. Moğolistan'da kişiler iki elleriyle karşısındakinin kollarını tutarak selamlaşırken Japonya'da insanlar birbirlerinin önünde eğilerek selamlaşırlarmış. Yunanistan'da selamlaşma şekli ise birbirlerinin omuzlarına dokunarak yapılmaktaymış. Gördüğünüz gibi bunlar herhangi bir ülkenin kültürel özellikleridir. O yüzden cevabımız doğrudan Denizli olmalıydı diyoruz. Hemen ikinci sorumuza bakalım. 3 tane bilgi vermiş. Verilen bilgilere göre ulaşabilecek en kapsamlı yargı hangisidir demiş. Selen, şehrimize üniversite açılmasıyla ben ve arkadaşlarım çok mutlu olduk. Ailemizden ayrı kalmak zorunda olmayacağız. Merve, üniversitenin marketime yakın bir yerde açılması satışlarımızın artmasına sebep oldu. Şimdi marketimizi büyütme planları yapıyorum. Mert, üniversitenin açılması ev kiralarında artışa sebep oldu. Senelerdir oturduğum eve artık daha fazla kira ödemek zorundayım. Yani burada 3 kişinin de bir üniversite, bir olayın sonucunda, yani üniversite açılışından sonra farklı şekilde etkilendiğini görüyoruz. O yüzden de cevabımız burada üniversitenin açılması kişileri farklı etkilemiştir olmalıydı. Hemen hızlıca üçüncü sorumuza bakalım. Yine bir paragraf vermiş. Buna göre diyor hangilerine ulaşılamaz? Merhaba, ben Ilgaz. Okulun resim kulübüne üye oldum. Kulüp içinde ilk önce yazman görevini üstlendim. Çalışmaları kaydetmek görevlerim arasındaydı. Kulübün başkanı üzerine düşen görevleri yerine getiremediği için onun yerine beni başkan yaptılar. Çalışmaları kaydetme görevi ise başka bir arkadaşıma verildi demiş. Şimdi buradan ulaşamayacağımız şeyleri bulmalıyız. Bir de diyor ki kulüp içerisinde rol karmaşası yaşanmış. Eğer işte A kişisi ya da Ilgaz diyelim. Ilgaz iki rol olsaydı ve bunların arasında çelişkiye düşseydi evet rol karmaşasından bahsedebilirdim. O yüzden 1'e ulaşamıyorum. Dolayısıyla C şıkkımız elendi. 2'ye bakıyorum. Gruptaki rol değişince sorumluluklar da değişmiştir. Doğru. Ilgaz'ın önce farklı bir görev ve sorumluluğu varken daha sonra farklı bir görev ve sorumluluğu olmuş. 2'ye ulaşıyorum. D şıkkını da eledim. Kulüp beklenen amaca ulaşamamıştır. Hayır, burada bir resim kulübü var. Sadece içerisinde yer alan değişiklikten bahsediyor. Ben buna da ulaşamıyorum. O yüzden cevabım 1 ve 3 olmalı. Yani Bursa. Hemen 4'e bakalım. Asurlar hakkında bilgi vermiş. Bu dönemde yapılan faaliyetler dikkate alındığında hangi alanla ilgili bir çalışma yapılmamıştır? Hemen gruplandıralım. Mezopotamya'da ilk atlı birlikleri kuran uygarlıkmış. Atlı birlik burada bizim askerlerimizdir. Yani B şıkkını eledim.
Ninova'da ilk kütüphaneyi kurmuşlar. Kütüphane burada kültürel bir unsur. Bunu eledim. Tüccar dediğim zaten ticaret yapan kişilerdir. Haliyle ticareti de eledim. Burada ulaşamayacağım şık A siyasi olacak. Beşinci soruda bir görsel sorusu var. Doğal varlığa örnek gösterilebilir diyor. Yani insan elinin değmeden olduğu bir süreçten bahsediyor. Burada Topkapı Sarayı, Selimiye Camii, Aspendos gibi görseller tamamıyla insan elinin yaptığı şeylerdir. Fakat şelale, A şelalesi, B şelalesi fark etmez. Burada bir doğal varlığa, doğal güzelliğe örnektir. Cevabımız Denizli olacaktı. Altıncı sorudayım. Metinde hangisine vurgu yapılmamıştır? Hemen bakalım. Merhaba, ben Aydın, Trabzon'da oturuyoruz. Horon bizim bölgemize ait olan ve yıllardır oynanan bir halk oyunudur. Horon'da Karadeniz'in hareketli ve hırçın dalgalarının betimlediği söylenmektedir. Ayrıca şehrimizde hamsi fazla olduğundan hamsili pilav da en meşhur yiyeceklerimiz arasında yer alır. Bayramlarda ise biz de herkes gibi büyüklerimizi ziyarete gider, sevdiklerimizle birlik içinde oluruz. A'ya bakalım. Halk oyunlarının oluşmasına doğal faktörlerin etkisi var mıdır? Evet vardır. İşte dalgaların hırçınlığından bahsediyor. Bazı yiyecekler sadece, evet cevabımız çıktı. Sadece belli bölgelerde tüketilmektedir. Hep söylediğimiz gibi hepsi, sadece, tamamı, en, en çok gibi kelimeler bizim tuzaklarımızdı. O yüzden burada cevabımız doğrudan B diyoruz. 7'ye bakalım. Burada yükselti basamaklarına dair bir bilgi vermiş. Üstü pek fazla okumama gerek yok. Hangisinde yanlışlık yapılmıştır diyor. Hemen şu ikisine bakmak istiyorum. Çünkü mavi bizim su alanlarımızı gösteriyordu. İşte göl, deniz, akarsu gibi. Ve bunlar 0 derecenin altında olduğu için her zaman eksiyle gösterilir. İşte eksi 500, eksi 200 vesaire. O yüzden şu mavi ile yeşili yer değiştirmem gerekir. Mavi olan yere eksi 500'e 0 metre arasında ama yeşil olan yere ise 0 ila 500 metre arasında bir skala koymam gerekiyor. O yüzden cevabım Ceyhan olmalı. 8'e bakalım. Yine bir paragraf vermiş ve verilen bilgilere göre çözmemiz isteniyor. Verilen bilgilere göre İzmir'le ilgili hangisine ulaşılamaz? Bakalım. Türkiye'nin büyük şehirleri arasında yer alan İzmir doğal bir limana sahiptir. Kara, deniz ve hava yolları açısından oldukça gelişmiştir. Ayrıca verimli ovalara sahip olması ve iklimin uygunluğu ürün çeşitliliğini de beraberinde getirir. Türkiye'nin ticaret fuarı olan İzmir Enternasyonel Fuarı her yıl Eylül ayında açılmaktadır. Şehir sanayi tesisleri açısından da oldukça yoğundur. Bu özellikleriyle İzmir yerleşme için en çok tercih edilen iller arasındadır. Bakalım ulaşamayacağımız şey neymiş? Tarım ekonomik faaliyetler arasında yer alır. Çok net bir şekilde söylüyor. Verimli ovalar var, ürün çeşitliliği var. A'yı eledim.
En fazla tercih edilen ulaşım şekli deniz yoludur. Bu bir dursun. Yerleşimi etkileyen birden fazla neden vardır. Sanayi tesisi olması, tarımla ilgilenilmesi yine buradaki birden fazla seçeneği aklıma getiriyor. Ticaretin gelişmesi için çalışmalar yapılmış olması, fuarın açılmış olması bir çalışmadır ama en fazla, bakın yine tuzak kelime, yine burada cevabım Bursa olmalı. 9'a bakıyorum. Örneklerden hangileri insanların su kaynaklarından faydalanmalarına örnek gösterilebilir diyor. Tarım yaparken suyu %100 kullanırım. Biri aldım. Tatlı su ürünlerinin üretilmesinde, biliyorsunuz tatlı su balıkçılığı da vardır. O yüzden 2'yi de aldım. Hidroelektrik santraller suyla ve yüksek akımla, yani yükseltiyle benim işimi görür. İşin içinde su olduğu için, enerji üretimi olduğu için 3'ü de aldım. Taşımacılık, deniz otobüsü, feribot, vapur gibi ulaşım araçlarını da yine burada kullanıyorum. Yani cevabım 1, 2, 3, 4'ün yer aldığı Denizli olacaktı. Ve son soruma geldim. Yine bir bilgi vermiş. Bilgilere göre buluşlarla ilgili hangisine ulaşılamaz diyor. Bakalım. İnsan yaşamının en önemli buluşlarından birisi de tekerlektir. İlk başlarda çömlekçi çarkı olarak kullanılan tekerlek zamanla ulaşım alanında da kullanılmaya başlanmıştır. Geceleri aydınlanmak için ateşi kullanan insanoğlu bazen büyük yangınların çıkmasına neden olduğundan arayış içine girmiş ve sonrasında gaz yağından faydalanarak gaz lambasını kullanmaya başlamıştır. Ardından ampulün bulunması ile aydınlanma alanı büyük bir yol alınmış. Ulaşılamayacak şeye bakalım. Zamanla başka icatların yapılmasına yol açmış olabilir. İnsan ihtiyaçlarından kaynaklandı %100. Bir kısmı diğerlerine göre daha önemlidir. Düşünmemiz lazım, daha önemli mi değil mi diye. Bazılarının birden fazla kullanım alanı vardır. Evet, mesela tekerlek başta çömlekçi çarkı olarak kullanılmış. İşte zamanla farklı alanlara yayılmış. O yüzden cevabım daha gibi yine bir tuzak kelimem olduğu için cevabım Ceyhan olacaktı.